İnşallah.
Gonca için kapışma etabı başlasın efendim. İlk sorumuz geldi. Atasözüne göre hangisi bir işi vakitsiz yaparsa ölüm riski taşır? Eşek, deve, horoz. Bu sorunun cevabı horozdur dedin.
Evet.
Taşır. Sorumuz geldi. Çoruh Vadisi yaban hayatı geliştirme sahasını görmek için hangi ile gitmek gerekir? Trabzon, Artvin, Kütahya. Bir cevap ver. Sen. Uygun bir ildir.
Evet. <laughs>
O sıradaki soru gelsin. Türkiye'de kadınlar hangi hakkı diğerlerinden önce kazanmıştır? Boşanma, seçme ve seçilme, doğum izni. Ee, şu hakkı, seçme ve seçilme hakkını...
Seçme ve seçilme.
Hadi. Geldi soru. Hangisi Kuzey Kutbu'nda yaşamaz? Kutup ayısı, penguen, mors. Gelsin sorumuz. Osmanlı döneminde İstanbul'a gelen içme sularının şehre dağıtıldığı semt hangisidir? Horhor, Taksim, Zeyrek. Geldi soru. Atatürk, Türk subaylarının bin dokuz yüz seksen yılına kadar giydiği üniformaları hangi ünlü modacıya tasarlatmıştır? Yves Saint Laurent, Coco Chanel, Christian Dior.